Start verildi. Haydi Uğurtay. İlk metrelerde liderlik uğraşında öne çıkan isimlerden şimdi Namus geldi. Liderliği Namus aldı. Farkı yarım boy yapıyor. İkincide ise Salutlu Soldier girdi hemen dışındansa. Önlere Erzincan geldi. Uğurtay ise şu anda grupta arka sırada beklemeyi tercih ediyor. Liderlik uğraşında liderliği alan Safkan Erzincan oldu. Fark bir boy kadar takipte Salutlu Soldier var. Yanında ikilisi altı numaralı Namus yer tuttu. Yanlarına yaklaşan bir başka isimse bu metrelerde Book Review oldu. O da önlere yaklaştı. Bir boy kadar gerisinde ise Dubai Icon yer tuttu. Daha sonra ise Roman Rosso yer tutuyor. Uğurtay'da Gökhan Kocakaya da teşviklerine başladı ki ön gruba yaklaşmaya çalışıyor. Koşuda bu sırayla son bin iki yüz metre yaklaşılıyor. İki buçuk boy farkla Namus önde. Takipte ilerleyen Safkan Dubai Icon hemen dışında ise Salute the Soldier var. Bir boy kadar geride ise Erzincan yer tuttu. Beşinci ise giren Safkan Book Review oldu. Altıncı ise ilerleyen Safkan Roman Rosso oluyor. Uğurtay'da Gökhan Kocakaya'da teşviklerini sürdürüyor. Ön gruba yaklaşmaya çalışıyor. Yarışta bu sırayla son sekiz yüz metre yaklaşıldı. Liderliği koruyan Safkan Namus. Fark bir boy kadar Namus'un lehine. Takipte Dubai Icon var hemen dışında. Salute the Soldier daha sonra önlere Big Team'in çabası var. Uğurtay'da önlere yaklaşmaya çalışıyor. Gökhan Kocakaya teşviklerini sürdürüyor. Ön gruba yaklaşma çabasında ve yarışta bu şekilde düzlüğe çıkılmak üzere. Liderliği Namus koruyor. Takipte ilerleyen Safkan Salute the Soldier. Uğurtay'da arka gruptan atak yapmaya çalışıyor. Ön gruba yaklaşmaya çalışıyor. Dış kulvardan önlere yaklaşan Safkan Appreciated oldu. Son yüz metrede şimdi Appreciated geldi. Liderliği alma çabası içinde ise ilerleyen Safkan Salute the Soldier var. Uğurtay'da ataklarına başlıyor ön gruba da yaklaşmak üzere Uğurtay koşuda son yüz metre Appreciated ve içindeki rakibi şimdi Sanat Dipya baş başa koşunun son metreleri. Appreciated koşunun galibi oluyor. Uğurtay'da etkili geldi. Tabela yaptı. Uzun bir süre arkalardaydı ama son metrelere doğru ataklarına başladı. Yaptığı etkili sprintle dördüncü oldu Uğurtay. İlk kez Dubai'de Meydan Hipodromu'nda start aldı Uğurtay. Yarışın ilk başlarında tempo konusunda etkili değildi ama sonrasında yaptığı etkili sprintle bu önemli sert grupta dördüncülük elde etti Uğurtay değerli izleyenler. Yarışı ise dokuz numaralı Appreciated kazandı. İşte Uğurtay'ın dördüncülük elde etti ve önemli favori safkanları geride bıraktı yarışın son metreleri.